Norm Ender.
Norm Ender. Mekanın sahibi tesadüfen burada.
Hey hey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım.
Buyurun lütfen.
Yok, ses. Okey. E, klasik rapçi, mikrofon kontrolü. Rap müzik sanat değil ha?
Ha, onu açıklama yapacağım zaten.
Ya, ya rap müzik sanat değil ha?
Özellikle e, beni On Air e, ailesini davet ettiğinde dedim evet geliyorum mutlaka, zaten harikasınız. Burada olmak da gurur verici bir şey. Ama sadece bir tek şartıyla rap sanatçıyı da ödül e, vereceğim diye. Yanlış anlaşılma e, oldu bir e, açıklama yaptım biliyorsunuz. Ben de konservatuvar okudum piyano bölümünde ve e, enstrümanları çok sevdim demek istedim orada. Yanlış anlaşılma e, dolayı rap sanat olmadın diye bile böyle bir şey oldu. Herkese üzül diyorum. Yani eğer böyle bir yanlış anlaşılma da oldu da yani hiç kimse kırmak istemedim. Zaten rapte aşığım. Çocuğum zaten Ateş sürekli rap yani söylüyor evde. Seviyoruz size. İyi ki varsınız.
Bir şey demek istiyorum. Buna yok yok yok.
İvanna Sert alkışlıyoruz.
Buna halk dilinde R yapmak diyoruz biz. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Bak işin işin esprisi bir yana zaten böyle şakalaşabiliyor olmamız da önemli bir şey. Yani sosyal medyada bu linç kültürü, ifşalar vesaire zaten inanılmaz derecede gerilimli günler yaşıyoruz. Yani böyle şakalaşabiliyor olmak da güzel. Ben en son şeyde bıraktım hani şarkıyı. Hadise Harbiye'de çıkmıştı. Mekanın sahibi benim demişti. İrem Derici demişti ki mekanın sahibi Allah'tır. En son, evet evet evet. En son Gaziantep Büyükşehir Belediyesi billboardlara yazdırmış. Mekanın sahibi Allah'tır. Diyanet açıklama yapıyor. Allah mekandan münezzehtir falan. Ben bak ben orada bıraktım yani işi, anladın. Kontrol etmeyi bıraktım. Ya gerçekten şakalaşabiliyor olmamız güzel bir şey. Bugün e, yine bu felaketler sonrası işte depremdir, virüslerdir, yine şehit haberleri geliyor. Bir bütün olabilmek, hmm, nasıl anlatsam? Ben on beş sene önce Hakkari'de askerlik yaptım. İntikallerden geldiğimizde, televizyon izlediğimizde ya da herhangi bir gazeteyi açtığımızda birbiriyle şakalaşabilen, bütünleşebilen bir halk olduğunu hissetmek askere bir güven veriyor. Biz nasıl kendimizi onlar sayesinde burada güvende hissediyorsak, onlar da biz burada bütünleşebildiğimiz zaman güvende hissediyor kendini. Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ olun.
Ve şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bu gibi birlikte olabildiğimiz, beraber olabildiğimiz özel günlerin çoğalmasını ve bugünü e, Bau Radyo, Bau Radyo, Bahçeşehir Üniversitesi e, ve Müzik On Air ailesine katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Hayat birlikte güzel, bizi seviyoruz diyorum.